Bugün Kayo T T yüz kırk modelini size tanıtacağız. Önce römorktan indirelim. Yanında da bir tane Beta X Pro üç yüz var. Beta yan durduğu için aynı boyda gözüküyorlar ama lastik boylarından zaten X Pro'nun bir hayvan olduğu belli oluyor. O kadar tatlı duruyor ki terliğini giyip markete falan gidesin geliyor. Çok güzel ya. Önce bir tanıyalım. Motor yüz kırk C C, yaklaşık on bir beygir gücünde. Arkada on dört, önde on yedi jant var. Hem kickstartlı hem de elden marşlı. dört zamanlı, yağ karıştırmaya gerek duymuyoruz. Ters amortisör, arkada tek amortisör. Ee, dört vitesli bir makine bu. Vitesi nasıl? Vitesi şu şekilde. En aşağısı boş. Sonra bir, iki, üç, dört. Sonra tekrar üç, iki, bir, boş. Sistem bu. Disk. Arka disk. Kuru ağırlık yetmiş üç kilo. beş buçuk litre benzin hacmi var. Peki bu arkadaşı hangi maksatla kullanmalıyız? Örneğin ben eğitimde on iki on yedi yaş arasındaki arkadaşlarda Enduro'ya başlamak isteyen ve boydan biraz muaf olmuş kısa boylu kadın arkadaşlarımıza, fark etmez, erkek de olur çünkü makinenin kilo hacmi yüksek. E, fabrika verisi yüz kiloya kadar ben rahat götürürüm diyor ki makine dört zamanlı yüz kırk C C torklu bir makine. Vites oranları da zaten ona göre ayarlanmış. Normal bir scooter'a baktığınızda scooter zaten yüz yirmi beş C C. Ee, bir insanı hayli hayli götürüyor. Hatta iki kişiyi de götürüyor. Ki bunun şanzıman vites oranlarına bakarak, arazi performansını da göz önünde bulundurarak, e, ben mesela seksen kiloyum. Ben üstüne bindiğimde benimle oynuyor yani. Keyifli. Aslında buna bir plaka taksak şehir içinde çok güzel olur ya. <clears throat> Bir aklım diyor ki arka dişliği büyüt. Lastikleri değiş. Bundan çok güzel oynamalık bir maymun motor yap. Neyse, belki yaparız. Şimdi Kayo'yu deneme zamanı. Bakalım neler yapıyor görelim. Çok iyi ya.
Kendimi, kendimi Amerikalı freestyle'cılar gibi hissetmeye başladım. Sesi öyle gaza getiriyor.